Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben MİROCU RÜZGAR CAN. Çok şükür sizlere bu senenin yağlı bebelerini göstermek istedim. Bu sene çok sıcak olmasına rağmen bereketli geçiyor diyebilirim. Allah'a şükürler olsun. Bakıcılarımızın da desteğiyle güzel yavrular alıyoruz bu sene. Çok güzel üç takım yavru rezerveye açıktır. Bakın şöyle bir takım yağlı miro kınalar. Kınalar bayağı iyi. Belleri. Beller de tertemiz. Çok temiz yavrular çıkmış bu sene. Özellikle bir yavru var ki göstermek üzere istiyorum. Özellikle şöyle bir yavru var arkadaşlar. Müthiş bir şey. Gerçekten nadir çıkan yavrulardan. Kınası ta aşağı kadar inen. Beli de güzel. Yani şu karalığa güzel bel atmış. Şu bu tarafta göstereyim arkadaşlar. Kuş gerçekten zift gibi bir yağlı olacak. Şurada da bir takım rezerveye açık yağlı resasi var arkadaşlar. Altlarını da böyle paçaları da göstereyim. Paçalar bayağı iyi. Şöyle göstereyim. Şimdiden yeşilliği falan göstereyim arkadaşlar. Resasi de olmazsa olmaz. Resa yeşillik ve morluk ve karalık. Allah'ın izniyle müthiş yavrular aldık bu sene. Ve almaya da devam ediyoruz. Baba erkeğimiz gene tüye girmiş. Bakın şu resasilerin, şurada üç tane resasi var. Babaları şurada. Şu gördüğümüz olduğunuz resasi. Babalar o. Şuradaki takım takım yağlı Miro'nun da bakın anne babası burada. Şu an gene kovalamada. Gene yumurta yapma peşindeler. Bakın anne baba. Şu gördüğünüz kuşlar.
Şu tek tek kapkara olan Miro'nun babası da, anne babası da bakın şurada çiftleşiyorlar. Gene onlar da yumurta kovalıyor kuşları. Bakın size bu senenin yavrularından bir tane göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın bu kuş bu senenin yavrusu. Paçaya dikkat. Müthiş bir şey. Kana, paça, kanat üstü. Gerçekten harika olacak bir kuş. Yani ben bu yavrunun bu yavrunun ondan çok daha üst kalite olacağını düşünüyorum. Kuşlarımız çok şükür. Hepsinin sağlığı yerinde, kızgınlar. Hepsi de yumurtaya kovalıyor. Bir tanesi yumurtalıydı galiba. Heh, şuradaki kuş. Şuradaki takım Miro. Yumurtalı onlar. İnşallah hazırda bakıcı yumurtası var. Onları da bakıcıya atacağız. Şurada da bu senenin yavrularından müthiş bir erkek var. Çok müthiş bir resasi erkek. Paçaya bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten nadir bulunabilecek bir erkek. Nadir yani. Güzel güzel yavru alıyoruz biz de bu sene. Allah kaza bela vermezse. Sizinle sürekli böyle yavruları paylaşmaya devam edeceğim. Bu yavrular da şu hariç. Bakın şuradaki hariç. Şuradaki yavru ve başka heh, şuradaki yavru ve şuradaki Miro yavru hariç diğerleri rezerveye açıktır arkadaşlar. Hepsi de yağlıdır. Rezerveye açıktır yani yeme inince verebiliriz. İsteyen olursa, dileyen olursa. Acaba bu kuş dişi mi erkek mi arkadaşlar? Ben erkek diye biliyorum da. Daha yeni erkek bindi galiba ya. Vallahi çok sevinirim dişi olursa. Keşke öyle bir şey olsa da bu kuş dişi olsa yani. Çok isterim gerçekten. Dişi olursa paha biçilmez yani. Vallahi parayla alamaz kimse benden. Erkek olursa erkek fazlam var ama dişi olursa yani müthiş bir şey.
Dediğim gibi arkadaşlar, şuradaki erkek ve şuradaki dişi miydi? Yok. Ha, şuradaki kuş yavru ve şuradaki yavru hariç diğer iki takım, şu mesela, şu bol paçalı, şu takım ve <clears throat> bu da dişisi. Bunlar kardeş. Şu ikisi rezerveye açıktır. Yağlı, yağlıdır ikisi de. Eli ayağı düzgün. Bir de burada bir takım üst düzey olacak yağlı miro var. Onlar da rezerveye açıktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoları beğenmeyi ve abone değilseniz de mutlaka abone olmayı unutmayın.